Sistemini aynı zamanda kendimiz de geliştirme yapıp kullanabiliyoruz. Malzeme değiştiği zaman nozulün geometrisi değişiyor.
İlk üretimlerimiz gerçekleştirildi ve çok iyi sonuçlar alındı. Ürünlerin kalitesi çok iyi, tam küresel eklemeli imalata uygun ürünler elde edilmiş oldu. Malumunuz biz Sivas Bilim ve Teknoloji Üniversitesi olarak savunma sanayinde ihtisaslaşmaya çalışan bir üniversiteyiz. Bu alana özellikle yoğunluk veriyoruz. Saha ziyaretlerimiz sırasında savunma şirketleriyle görüşmelerde eklemeli imalatın son yıllarda hızla geliştiğini, artık kullanmaya başladıklarını, fakat önemli problemlerinin Toz metal olduğunu, yani eklemeli imalatın ham maddesi olduğunu belirttiler. Hem bunun fiyatının yüksek olması ve yurt dışına bağımlılık büyük bir problem olarak belirtildi. Biz de bu problemi çözmek amacıyla üniversite olarak Sanayi ve Teknoloji Bakanlığı'nın Cazibe Merkezleri Destekleme Programı'na başvurduk ve bu projemiz fonlanma kararı çıktı. 6 milyon 250 bin liralık 2020 tarihinde bir fonla buranın kurulumuna başlandı. Elde edilen ürünler çeşitli özel şirketlerle paylaşıldığında çok heyecanlandılar. Hatta İstanbul'dan birisi, bir iş adamı geldi, 2 tonluk siparişi hemen vermek istediğini belirtti. Bununla alakalı çalışmalarımız devam etmektedir. Bu sadece savunma sanayi değil, medikal sektörde de eklemeli imalat kullanılıyor. Yani aslında medikal sektörün de ihtiyacı duyan ham maddeler burada üretilmiş olacak. Biraz önce bahsettiğimiz şirketler aracılığıyla ihracat gerçekleştirilmiş olacak. Bundan sonraki işlemlerde, aşamalarda ise TEİ, yani Eskişehir'de bulunan TUSAŞ'a bağlı uçak motoru, helikopter motoru veya İHA'ların motoru üzerine çalışan ülkemizin gözde savunma kuruluşlarından birisi. Onlarla birlikte uçak motoru parçalarının yerli alaşımlar, yerli metal tozlar, bizim ürettiğimiz tozlarla üretim üzerine bir çalışmamız devam ediyor. Bugün oradan da yine sevindirici haberler aldık. Bunu TÜBİTAK üzerinden yürütülen SAYEN projesi var. Ermaksan'la birlikte, üniversitemiz ve TEİ ile birlikte bu projeyi gerçekleştireceğiz inşallah. Ve sabah TAİ'den aradılar. Ürünlerin taramalı elektron mikroskobu fotoğrafı onlar da heyecanlandırmış. Titanyum alaşımları üzerine çalışmak istiyorlar havacılık alanında. Malumunuz artık üniversiteler kendi öz kaynaklarını oluşturmalı. Yani sadece devlete bağlı, devletin verdiği fonlarla yürüyen sistemlerden çıkılması gerekiyor. Bu tesis de aynı zamanda bu amaçla kurulmuş ve ilk adımı olarak nitelendirebileceğimiz bir tesis olmuş durumda. Yani pilot ölçekte, orta ölçekli bir endüstriyel tesis olarak üniversiteye gelir getirecek, hem araştırma geliştirme yapacak hem de üniversiteye gelir getirecek bir tesistir burası. Mesela bu üretilen tozların 1 kilogramı 450 eurodur. Bu cihazlar 25 kilogram kapasitelidir. Dolayısıyla 25 çarpı 450 epeyce bir her seferde ürün, katma değerli ürün üretilebilecek kapasitededir.